Auradan bahsetmiştik ya, aurası yüksek insanlardan.
Evet.
O zaman 3. ve 4. seviyedeki insanların aurası daha yüksektir ve çevresine mutluluk yayarlar diyebilir miyiz? Belki buradan anlaşılabilir.
Aura'yı ben bilimsel olarak hiç araştırmadım, hiç de kafa yormadım. Ona bakabilirim ama tahminim evet. Çünkü 3. ve 4. seviyedeki insanda ne yoktur biliyor musunuz? Kötü düşünce yoktur, evet. Ego, şimdi hayır. Bakın bunlar, benim kendi görüşümü söylüyorum. Bunlar, bu insan egolu, bu insan egosuz diye bir şey yok. Ben mesela bir ortama girdiğimde orada kendimi güvende hissetmiyorumdur. Farkında olmadan egolu davranmışımdır. Şimdi ben egolu muyum? Orada evet. Ama başka bir yere giderim. Orada egosuz davranıyordum. Yani kişilik özelliği değil de durumlar var. Kendinizi güvende hissetmiyorsanız hemen bir savunma mekanizması, ego. Aura herhalde öyle bir şey olabilir. Evet, bir sokak röportajımız var.
Bir çocuğun mutlu olması için çevre mi daha önemlidir yoksa aile mi?
Aile de çevrenin bir parçası aslında ama aile önemli. Çünkü çocuk ben değerliyim ya da ben değersizime nasıl karar verecek? Evet, ailenin ona davranışlarından karara ulaşıyor. Aile onu değersiz hissettirecek şekilde davranırsa diyor ki karar veriyor. Ben değersiz olmalıyım ki ailem bana böyle davranıyor. Tabii şunu da biliyoruz. Ailenin çok değer verdiği ama okulda bütünlüğü bozulan çocuklar var. Yani bir öğretmeni bozabiliyor. Ya da ailenin bozduğu ama babaannenin, anneannenin, bir öğretmenin ve ona verdiği değerle değerli hisseden insanlar da var. Ama büyük oranda yanıt aile. Evet, buyurun.
Hocam, az önce saymış olduğunuz kriterler, mutlulukla ilgili kriterlerin tamamı sağlandığında bile asla mutluluğu elde edemeyen, o duyguyu taşıyamayan insanlar var. Bu da kaybetme korkusu. Ha, bu konuda da biraz açıklama yaparsanız.
Şimdi amacımız mutlu olmak değil. Amacımız bütün duygularımızı iyi yönetmek. Mesela siz üzgünsünüz. Bu üzgünlüğün yerine hemen mutluluğu koymaya çalışırsanız, üzüntünüzü iyi yönetemediğiniz, yani üzüntüyü bastırdığınız için, onu yaşayamadığınız için mutsuz olursunuz. Artı ben şunu keşfettim. Herhangi bir duygu iyi yönetildiği zaman onun sonucu da mutluluk oluyor. Üzüntünüzü yönettiğiniz zaman, üzüntüyü yönetmek ne demek? Kabullenirsiniz. Kabullendiğiniz zaman o zaman bir mutluluk ortaya çıkıyor.
Öfke de aynı şekilde.
Hocam şimdi herhangi bir ortama girdiğimizde mutlu bir de mutsuz insanlar hani denk geliyor. Diyelim ki arkadaş ortamına girdik. Bakıyorsun birkaç arkadaşım çok mutlu, birkaç arkadaşımız çok mutsuz. O an nasıl davranabiliriz bu konuyla ilgili?
Çok zor. Çünkü mutsuz bir insanı mutlu yapmaya çalışırsanız o kişi sizin onun sınırına girmenizi istemiyorsa öfkelenir. 2. Size güvenmiyorsa öfkelenir. 3. Paylaşmak istemiyordur. Siz onu zorlarsanız öfkelenir. Zaten olay şu. Çocuklarda da şu. Biz öyle bir güven ilişkisi kuralım ki arkadaşım mutsuz olunca, isminiz neydi? Ben ya Canan'ı bir arayayım, biraz sohbet edeyim demesi lazım. Onun paylaşması lazım. Paylaşmıyorsa bir, siz bunu teklif edebilirsiniz tabii ki. Hayrola canın mı sıkkın? Gel konuşalım diyebilirsiniz ama istemiyorsa bir çekindiği bir şey vardır. İşte güvenmiyor olabilir, paylaşmak istemiyor olabilir, paylaşacağından utanıyor olabilir. Onun için orada zorlama yapmıyoruz.
Yani mutsuz olan arkadaşımızla o anki mesafemizi koruyoruz. Yani bir şekilde ilgilenmiyoruz. O şekilde.
Hayır, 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 hayır. Onun yanı, o an yanı,
O an hocam. Hani o an mesela zaten o mutsuz. Yani hiçbir şekilde mutsuz. Yani hiçbir şekilde mutlu olamıyor.
hayır, hayır. Kendinizi bir kaynak olarak öneriyorsunuz. Her zaman orada olacağınızı söylüyorsunuz. Ama asla alanına girmiyorsunuz. O istediği an sizle konuşabileceğini bilmesi lazım. Sizin onun yanınızda olduğunu bilmesi lazım. Ben olduğum için değerliyim inancı ne demek? Ben tamım zaten. Ben bütünüm. Ben bütünsem kaybetme korkusu olur mu bende? Olmaz. Kaybetme korkusu varsa benim orada olmadığımın göstergesidir. Kaybetme korkusu hangi seviyede olur biliyor musunuz? İkinci seviyede. Kazanmak ve sahip olmak vardı ya. O seviyede olur. Başarıyı kaybedebilirim, statüyü kaybedebilirim, parayı kaybedebilirim, ünü kaybedebilirim, mevkimi kaybedebilirim. O ikinci seviyedeki insanlar için olur. Ve bazen bir şey için çok uğraşırsınız. Bitmesin diye kaygılanırsınız, yaparsınız. Sonra dersiniz ki gözden çıkarırsınız. Gözden çıkardığınız zaman rahatlarsınız. Kabullenirsiniz. Hayata öyle yaklaşmak lazım.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Yetiştirilirken değer verilerek yetiştirilen bir çocukla değersizlik duygusuyla yetişen bir çocuk yetişkinlikte nasıl bir ruh halinde olur?
Evet, güzel.
Etkiler mi?
Evet. Değersizlik varsa ya utangaç olur, İçe dönükle karıştırmıyoruz. Ya da narsist olur. Narsist ne demek? Üstünlük kompleksi diyebiliriz. Ya mükemmelliyetçi olur, ya tembel olur. Ya zorba olur, ya zorbalığa maruz kalır. Ya kıskançlık geliştirir, hemen büyümek ister, çocuk kalmak ister.
Peki bu düzelebilir mi?
Tabii ki. Her zaman. Zaten düzelemeyeceğine inanıyorsanız asla düzelmez. Düzelebileceğine inanıyorsanız düzelir. İnsan 7'sinde neyse 77'sinde de odur sözü. Ne? Katılıyor musunuz? Katılıyorsanız hayatınızda kendinizi mutlu etmeniz çok zor. Bakın bütün mutluluk araştırmaları şunu gösteriyor.
Her zaman geliştirebilir.
Mutluluk, insan kendini mutlu etmek için uğraşıyor ya. Eğer insanın değişemeyeceğini düşünürseniz siz kendiniz üzerinde çalışır mısınız? Çalışmazsınız. Zaten en çok depresyonda bu insanlar da oluyor. Size 3-4 tane etkinlik söyleyeyim. Bilimsel etkinlik. Bu etkinlik çok yapılıyor. Bir gruba işte bazen bir ay, bazen 2 hafta boyunca şunu soruyorlar. Hayatında şükrettiğin 3 tane şey yaz. Var mı? Neye şükrediyorsunuz?
Evet. Ben söyleyebilirim hocam.
Söyleyin.
İzin verirseniz. Sağlığım için tabii ki.
Tamam.
Çocuklarım için. Bir de kendimi her şeyi yapabilme özgürlüğüne sahip olduğum için maddi olarak değil. Mental olarak, fiziki olarak.
Evet, çok iyi. Mesela ikinci gün yine yazacaksınız ya, ne yazardınız?
Evet.
Yine aynı şeyleri mi yazıyorsunuz?
İkinci gün aynı şeyleri yazmazdım. Onun üstüne bir tane daha koyardım.
Evet.
Ailem derdim.
Her gün şükrettiği bir gruba, bu araştırma belki 50 defa tekrarlanıyor. Sadece bazı kültürlerde işe yaramıyor, onu da söyleyeceğim. 3 defa şükrettiği şeyleri yazıyor insanlar. Her gün, bir ay boyunca. Bu insanların kaygıları azalıyor, mutlulukları artıyor. Sadece bazı toplumlarda artmıyor. Sonra bakıyorlar niye artmamış? Şükrettiği kişiler başka insanlarsa borçlu hissediyorlar kendilerini. Mutlulukları düşüyor. Bu şükür günlüğü de tutabilirsiniz. Şükrettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Bu genel hayatınızda olduğu gibi şöyle de oluyor. Mesela işten kovuldunuz. Çok kötü hissediyorsunuz. Nasıl iyi hissedeceksiniz? İnsanların yaşadıkları olumsuz olayları yazdırıyorlar. Bu olayın içinde şükredebileceğin bir şey bul. Evet, işten kovuldunuz. Şükredebileceğinizi ne bulursunuz?
Hocam daha iyi bir iş bulabilmek için.
Evet.
Kovulmuşum çünkü. Yeni bir kapı açılmış.
Evet.
Orada benim nasibim ve kısmetim bitti derim. İnançla alakalı daha çok hocam aslında bu.
Evet. Ya inançlı olabilir. Yani başka birisi de farklı ihtimaller diyebilir. Başka ne diyebilirsiniz? Daha iyi bir iş beni bekliyordur.
Evet.
Farklı bir hayat, farklı bir ortam koşulu, yeni deneyimler kazanmak, yeni tecrübeler görmek.
Evet. Şimdiye kadar işte bir kafe açmak istiyordum. Korkuyordum işimi kaybederim diye. Artık hayatımda tutkuyla yapabileceğim bir işin kapıları bana açıldı. Bunun başka versiyonları da yapılıyor araştırmalarda. Bu olay bana ne öğretti? Tamam mı? Bu duygunuzu yönetmek için güzel etkinlikler. İkincisi, her gün hayatınızda olan olumlu üç şey. Bunu yazarsanız her akşam aklınıza gelen. Yine araştırmalar gösteriyor ki bunu yazan insanlar daha mutlu oluyor. Bir tane etkinlik var, ben bunu çok seviyorum. Genel mutlu olmak için değil de bir sorunla karşılaştığınızda mesela Ankara'ya taşınayım mı taşınmayayım mı? Tamam mı? Soruyorsunuz ya ne yapsam bilemedim ya, Ankara'ya taşınsam mı taşınmasam mı? Şimdi o arkadaşınızın karar vermesine nasıl yardımcı olacaksınız? Bir soru sorarak yardımcı olun. Ne sorarsınız?
Ankara'da deniz mi var ya? Boş ver.
<laughs> Hayır. Çok güzel bir şey. Aynı soruyu ben sana sorsaydım ya da aynı soruyu bir arkadaşın sana sorsaydı arkadaşına ne derdin? Bu soru bilimsel olarak niye işe yarıyor biliyor musunuz? Çünkü Ankara'ya taşınsam mı taşınmasam mı kendim, özüm işin içinde ya, karar veremiyorum. Kendimi yani bilincimi olaydan dışarı çıkarmam lazım. Buna da uzaklaştırma yöntemi deniliyor. O zaman arkadaşına önerseydin deyince hop hemen dışarıya çıkıyor. Bütün resmi görüyor. Evet, buyurun.
Biz şimdi korku kültürüyle büyümüş nesilleriz ya. Ama ebeveyniz şu anki durumda da. Tabii bazı sizleri dinliyoruz, yakalamaya çalışıyoruz çocuğumuzu daha iyi yetiştirmek için. Ama tabii ki kendi özümüzden de gelen şeyler var. Harmanlanıyor bunlar bir şekilde. Bir yerde kendimizi frenlesek de bir yerde frenleyemiyoruz. Bizim çocuklarımızın geleceğini, yani yetişkinlik durumunu düşündüğünüz zaman hani nasıl bir mutluluk seviyesi çıkar?
Böyle giderse bence ikincisi çıkar.
O zaman bizim ebeveyn olarak kendimize hatırlatmamız gereken şey, asıl olan çocuğun iç huzurunun yerinde olması, dediğiniz gibi sadece başarıya odaklanmaması ve iç huzuruyla beraber ilişkilerini de eş zamanlı iyi bir şekilde yürütmeye çalışması.
Evet. Çocuğun mutlu olması, yani çocuğun ilk önce değerli hissetmesi. Peki o zaman nasıl başarılı olacak? Çocuğun kendi içinde bir cevher vardır.
Hı hı.
Yani yapabildiği güçlü alanları vardır.
Çok yetenekliler yani şu anki çocuklar.
Farklı farklı alanlarda çok farklı yetenekleri vardır. Bunu geliştirecek fırsat sunup Yalnız bu insanlar bunu geliştir hadi iyi bir işin olsun değil. Geliştir hadi anlam yarat. Üçüncü seviyeye oraya çıkarırsak o kendiliğinden başarılı olacaktır zaten.
Devam edin.
Evet.
Hocam ben yaklaşık program başladığından beri bu soruyu çok sormak istiyorum size. Çocuklarımızı erken yaşta okula gidiyorlar. Diyelim ki 7-8 yaşından itibaren spora ve sanata yönlendirerek mutlu olmalarına daha çok sebebiyet verebilir miyiz? Nasıl verebiliriz?
Evet. Spor, sanat, müzik. Bu üçü kesinlikle çocukları yönlendirmeliyiz. Çocuğun yeteneği varsa o alanda gidip virtüöz seviyesine çıkabilir. Bunu da iç motivasyonla yapacağız ama. Onu konuşacağız sonra. Yeteneği yoksa yine bunlarla ilgilenmelidir. Çünkü resim, spor, müzik nedir biliyor musunuz? Yaratıcılığın özünde ne vardır biliyor musunuz? İnsanın kendisinin olması vardır. Yani özerklik dedik ya, özünün var olması vardır. Bakın bunları yaptığınız zaman çocuk var olduğunu hisseder. Sanatın en önemli şeyi nedir? İfadedir, değil mi? İfade eden insanın özgüveni yükselir. Paylaşım vardır sporda. Çocuk kendisi olarak var olur orada. Şeyi de görmüyor musunuz? Bazı müzisyenler kendinden geçiyor, sanatçı kendinden geçiyor. Yani var oluyor. Onun için virtüöz seviyesine çıkmayacaksa bile çocukların bu etkinlikleri mutlaka yapması lazım. Evet, hiç soru sormayan ya da bir şey söyle. Sorun.
Şimdi hocam biz bir arkadaş grubu araya gelince bazen birkaç arkadaş çok mutsuz oluyor. İşte karamsar, genel yapısı da öyle. Ama bir araya geldiğinde onun da diyor ki yani buraya geldim işte seninle görüştüm, konuştum, çok keyiflendim, çok mutlu oldum, çok iyi geldi diyor. Diyorlar ya da. Şöyle yani mutluluk bulaşıcı mıdır veya duygular?
Tabii, tabii. Sadece mutluluk değil, bütün duygular bulaşıcıdır.
Tüm duygular. Kesinlikle evet hocam. Çok sağ olun.
Hocam bir şey son sorumu soracağım.
Tamam.
Çok bıktırdım sizi bugün, farkındayım ama.
Estağfurullah. Sonra siz sorun.
Hocam yine sporla alakalı. Ben bir yıl öncesine kadar hocam bir operasyon geçirdim hocam. Sürekli spora gidiyordum ama sporda evet hocam.
Fitness'a, spor salonuna.
Evet spor salonu ama istediğim göğüsü elde edemiyordum hocam. Sonrasında gittim bir operasyon geçirdim. Sonrasında spora yazıldıktan sonra bir yıldır yapıyorum. Yaklaşık 12 aydır. Şu anda aynaya baktığım zaman inanılmaz şekilde kendime mutlu olduğumu hissediyorum. Bu kendini beğenmişlik mi yoksa gerçekten bir mutluluk mu? Bunun arasında kaldım hocam. Bende ne görüyorsunuz?
Yatın. <laughs> Şimdi bu tabii ki mutluluk ama kırılgan. Neden kırılgan?
Göğüsler gidecek bir gün. Asıl mutluluk insanın kendini olduğu gibi kabul edebilmesi. Hatta orada da o soruyu soracaktım. Bakın, mutluluğu sağlayan altyapılar. Soruyorum. Bir konuda zorluk çekersem ya da acı çekersem kendime şefkat gösteririm. Mesela bunu yapan insanlar daha mutlu. Kendi yetersizliklerim, göğsüm büyük değil küçük gibi mesela. Kendi yetersizliklerimi olduğu gibi kabul edebilirim. Bunu yapabilen insan daha mutlu, yapamayan mutlu değil. Kendi eksik yanlarımı bir türlü kabul edemem ve yargılarım. Bunu yapan insan mutsuz. Benim için önemli olan bir konuda başarısız olursam sanki bütün benliğim başarısız olmuş gibi hissederim. Var mı? Kimlerde var bunlar? Başarısız olunca utanan var mı aranızda? Utanan. Utanıyor musunuz? Neyden utanıyorsunuz?
Genelde hocam neden birinci olmadım diye düşünürüm ve utanırım.
Evet. Sağlıklı olan utanmak değil, üzüntü. Utanç kimlikle ilgili. Bakın bu çok önemli. Öz farkındalık. Mutsuz olduğunuzda mutsuzluğunuzu tanıyıp onu tetikleyen şeyi keşfedebiliyor musunuz? Ya da modunuz düştüğünde, canınız sıkkın olduğunda bunu keşfedebiliyorsanız büyük artıdasınız. Benim bir abim var, psikiyatrist Osman Seçkin. Tabii ben bunları anlatıyorum. O da terapide kullandığı yöntemleri anlatıyor. Mesela hepimizin aslında farkında olmadan kullandığı bir şey var. Ama o çok güzel ifade etti. Dedi ki, bugünden yarına bakarsanız kaygılanırsınız. Sınavı geçebilecek miyim? Üniversite sınavını kazanabilecek miyim? Ama dedi yarından bugüne bakarsanız kaygınız gider. Çok mantıklı. Aslında zaman zaman yapıyoruz. Şimdi kaygılısınız. Akşam şunu yapabilecek miyim? 5 yıl sonra bunun bir önemi kalmayacak. Yarından bugüne bakmak çok güzel bir şey. Değil mi? Anı yaşamak mı, anda yaşamak mı? Evet. Şimdi söylediklerimizi özetlersek, mutluluk 4 seviyede. En alt seviyede zevk var. O hayattan kaçış mekanizması. Bir üstte kazanmak ve sahip olunca mutlu olmak var. Bu bir yani sevinç kaynağı olur, kısa sürer. Bir yukarıda coşku var. Oraya ulaşmak istiyorsak anlam yaratmalıyız mutlaka ve çocuklarımıza da bunu öğretmeliyiz. En üstte de ben ben olduğum için değerliyim inancı var. Bütünlük. Ben ben olduğum için değerliyim inancının temelleri çocuklukta atılır. Anne baba ne kadar koşulsuz sevgi veriyorsa çocuk ben sevgi kazanmak için bir şey yapmama gerek yok inancına sahipse en üst seviyeye ulaşıyor. Ve en önemlisi şu, insanlar kendini mutlu etmek için kendi mutluluklarını tasarlayabilir.
Duygularınızın ve kişiliğinizin üzerinde çalışabileceğinize inanıyorsanız kendinizi mutlu edecek etkinlikler seçerek mutluluğunuzu bilinçli bir şekilde arttırabilirsiniz. Ama insanın kendi kimliği üzerinde kontrolü yoktur. İnsan kimliği değişmez. Duygular gelince kendiliğinden gider diye düşünüyorsanız hayatı size olanlarla yaşarsınız. Kendiniz yaratamazsınız. Onun için ilk önce kendi düşünce kalıplarınızı değiştirmeniz lazım. Ve gerçekten nasıl böyle bir evi inşa ediyorsanız kendi mutluluğunuzu da inşa edebilirsiniz. Buna inandığınızda zaten bu süreç kendiliğinden başlar.